Biberdeki acı, kahvedeki acı, kolumdaki acı, gönlümdeki acı. İngilizce'de aynı acı mı? Biberlerde, soslarda, yemeklerde acı için hot ya da spicy kullanabilirim. This chili is too hot for me. Bu biber benim için gerçekten çok acı. I like spicy food. Acı, baharatlı yiyecekleri severim. Kahve, kakao, ilaç, bunlardaki acılar için bitter ya da Amerikalıların dediği gibi bitter kullanabilirim. This coffee is too bitter. Bu kahve çok acı. Peki hocam, fiziksel bir acı söz konusuysa arkadaşlar en ziyade pain kullanılır. I have a sharp pain in my arm. Kolumda keskin bir ağrı var, acı var demiş oldum. Fakat daha ziyade sızlayan uzun süreli ağrılar için baş ağrısı gibi ache kelimesini kullanabilirim. I have a terrible headache. Başım ağrıyor derken. Ama yara, tahriş, kas ağrısı soreness kullanacağım arkadaşlar. Muscle soreness kas ağrıları için kullanılır. Ve duygusal acılar, kalp kırıklıkları, sevgili terk etmiş gitmiş, belki bir yakın ölmüş. Ne yapacağım? En yaygını sorrow. I feel deep sorrow after my girlfriend. Kız arkadaşımdan sonra derin bir sorrow, yani acı, ızdırap içeriyor gönlüm gibi bir anlam veriyorum. Baş ağrısındaki ache. E hocam, ben bazen heartache böyle bir şey duyuyorum. Evet arkadaşlar, baş ağrısındaki ache kalp ile birleşebiliyor, mecazi bir anlam taşıyor. I feel a terrible heartache after the breakup. O ayrılmadan sonra hala gönlümde bir sızı var demiş olduk. Şimdi soru. Ekranda gördüğünüz kelime grief hangi hüznü, hangi kederi ifade ediyor? İngilizce örnek cümle yorumlarda sizde.